Arkadaşlar bugün <clears throat> akşam saatlerinde gelen oğul arısı. <clears throat> Hava karanlık görüyorsunuz. <clears throat> Akşam saatlerinde geldi. Kendi gelen kovana girmiş. <clears throat> Bir tane kabarmış verdik. Fena sayılmaz. Sayılmaz yani, fena sayılmaz. İdare eder. üç çerçeve, iki çerçeve, yani üç çerçevelik falan hemen hemen. Birinci çerçeveyi sarmışlar, ikinci çerçeveyi hemen hemen sarmak üzereler. <clears throat> Hafif kabartmışlar da çok pek dandik bir çerçeve. <clears throat> Yani bunu alıp iyi bir çerçeve vereyim. En azından. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu yandaki kovandan, bu da boş. Bundan bir, bir iki çerçeve ilave edelim. Bunu alalım. Pek biçim, biçimsiz bir çerçeve. Böyle boş olarak vermişiz. <clears throat> Hayırlı olsun.
Haziran'ın ilk, yani Haziran'ın bugün onu, onu yani gel kuzum gel. Gel, gel. Sonra kalma gel. Kalmadı sonra. <clears throat> Umarım anası vardır. Artık kontrol edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar.